Herkese merhabalar, ben xacrover. Stranded Deep'in yeni bir bölümünde daha Vulture'la birlikteyiz. Devam ediyoruz adada hayatta kalmaya. Kayıt dışında birkaç şey yaptık. Loom'umuzu kırdı Holland sağ olsun. Tekrar bir loom yaptık.
Ne alakası var?
Sonrasında <laughs> Tanning Rack'i kullanmayı bilmediğimizi fark ettik. Hemen bir araştırma sonrasında Tanning Rack'ten ladder yaptık. Aynı zamanda buradan da tool belt'imi sonuna kadar getirdim. Bu sayede. Evet, wood container. Plank. Bize plank lazım şimdi.
Tamam, onu ben hallediyorum hocam.
Ben kendime bir tane kazma yapacağım.
Yap.
Her şeyden önce. Kazma, Refined Axe, Leather, Geç, Plank Scrap. İki tane leather'ım var. İki tane toolstone yapmam lazım. Bir, iki.
İpler nerede?
Bir tane de sopa lazım. Soba var mı zoba?
İpimiz bitti mi?
İpimiz bende var mı bakayım? Yok bende.
Ha, lanet plank yapamıyoruz o zaman.
İp buluruz ya. İstediğin ip olsun.
Hocam hava olsun o zaman, hemen bir lootlamaya çıkalım bir yerlere.
E tamam al ip ip. Al kaç tane? Bir tane mi lazım?
Gel gel gel.
İp mi lazım?
Bir tane. Hayır, iki tane lazım, vazgeçtim.
İki. Tamam sekiz tane bundan mı toplayacağız? Yukamız uzar birazdan. Şundan çıkar mı lan acaba?
Bak fideler, fide, fideleri kırma.
Kırmıyorum, vazgeçtim.
Onu kır. Luka fidelerini kırma.
Neyi? Yuka mı? Bu ne lan? Lan burada işte senin kendine buraya şey mi yaptın şerefsiz?
Evet.
Ya sana yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun.
Envanterimi boşalttım içine ya.
Sana yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum sana.
Dur. Ya, ya bak oğlum, her şeyi kırma.
Oğlum bunlar iptir. Bunlar gerekir. Bak büyümüşlere dokunmuyorum. Olmamışlarından alıyorum. Bunlara gerek yok. Ot bunlar. Ot, böyle düşün. Şimdi sana ip lazım. Bir tane yaptım. Bir tane daha bulursam bir tane daha ip yapacağım sana. Aha. Gel. Atıyorum direkt. Gel yere.
Bana iki tane ip lazım.
Tamam gel, ikisi de hazır.
Neredesin?
Adıma gel. Al.
Eyvallah eyvallah.
Rica ederim canım. Bu ne lan? Kocaman palmiye kesmişim burada. Ben de keserim o zaman.
Şimdi bana leather lazım.
Oyun yani gerçekten.
Çakal ya, gitmiş kendisine yapmış, bize yapmamış ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet, artık bizim de kazmamız var. Artık ben de kazmam var diyebiliyorum. Hatta ben kendime bir de gidip ne yapacağım? Kendime bir de gidip Refined Spear yapacağım. Spear gun mı yapsak lan? Oo, bir şey söyleyeyim, bandımız yok ama.
Ya ben burada takım için uğraşıyorum. Hocam benim özel chest'imi çantana mı aldın sen?
Hayır.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Ne bileyim ben senin chest'ini, çantan.
Bence çantana aldın sanki. Ben buraya koyduğuma adım kadar eminim o özel chest'i.
Niye chest'ini çantanı alayım ya? Nereye? Yok be, saçmalama.
Buraya. Ve- Verir misin chest'imi?
Bende değil ya.
Chest'imi alabilir miyim?
Nereye koyduysan oradadır.
Bak chest'imi ver bana, kafana bununla vururum ha.
Aa, friendly fire yokmuş ki. <laughs>
Ver lan çantamı.
Tamam, sana sadece tiyo vereceğim. Buradaki chestlerin, chestlerden bir tanesinin içinde.
Bir içinde yani.
Yani onlardan biri işte.
Ben burada takım için uğraşıyorum. Geliyor burada bana şekil şukul yapıyor ya.
Bir tane chest'te ben ayıklarayım da şöyle.
Ben envanterimde yer yok diye yapıyorum bunu.
Boş mu lan bu? E ben de
Şimdi bana ne lazım? Taş lazım. Bana taş ver. Şimdi plank istasyonu için her şeye sahibim. Sadece bir tane kütüğe ihtiyacım var. Ulan geliştirilmiş balta kullanıyorum ya, şaka gibi.
nereden geliştirilmiş baltam var ya?
Ya ne için kullanıyorum diye bir sorsana.
Ne için kullanıyorsun?
Plank yapmak için.
Bana ne? Niye geliştirilmiş balta kullanıyorsun?
İşte şey plank'i yapabilmek için. Dört tane. Yani kullanmıyorum yani aslında. İlk defa şu an sahip oldum. Birazdan da kaybedeceğim.
Ya o ne demek ya? Ben anlamadım.
Ge- geliştirilmiş baltayı yaptım.
Hı.
Plank yapabilmek için. Plank istiyor onu.
Geliştirilmiş balta hangisiymiş? Refine, Refined Axe mi?
Nereye koyayım plank şimdi hocam?
Aynı tezgahların olduğu yere ya. Ha, bizdeki Refined Axe değil.
Al sana plank hocam.
Güzel. Şimdi oraya şey sokacağız. Odun kütük sokacağız. Plank çıkacak değil mi?
İnşallah öyle tahmin ediyorum. İp lazım ya.
Lan buradaki leather'lar nerede? Leather'ların hepsini aldın mı?
Yo. Yo ne alaka?
Leather'ları bitirmişsin kardeş.
Yo alakası bile yok.
Gidip domuz avına çık çabuk. Bunların hepsini kendi emeklerimden avladım ben.
İp lazım. İp ip.
Ve ip verdim ya az önce.
Daha çok lazım. Daha çok.
Bakayım. Bir plank yapabiliyoruz mu burada? Kütük lazımmış. Tamam. Aha. Plank aldım. Plank scrap. Güzel.
Çok iyi.
Ah, ben şeyciliğe geçiyorum. Marangozluğa.
Geç hocam.
İstiyorsun değil mi plank?
Olur olur hayır demem.
Kaç tane istiyorsun peki? O da önemli.
Sınırsız ne kadar yapabiliyorsun.
Demeyecektin işte. Kötü oldu birazcık. Ben böyle konularda birazcık hassasım çünkü.
Evet taşımız yok değil mi?
Var, bir tane olması lazım.
Oğlum ne kadar kıt bir adadayız. Hiçbir şey yok ya.
Maalesef.
O var mı? Yok. Bu var mı? Yok. Ne var oğlum?
Sen ne yapıyorsun şu an?
Taş arıyor. Civarlarda belki vardır diye. Oğlum hiç çıkmıyor mu?
Koy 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 koy.
Geri de çıkmıyor ya. Geri çıksın bari. Lan kırabileceğim bir yer de mi yok ya?
Ben acıktım ha. Aloe vera yiyem mi? Şunu yiyem ya.
Aloe vera şeye de iyi geliyor. Yanığa. Yanık olursun. Saat kaç? Bu arada yani biz uyumayı unuttuk. Sabah oldu.
Güzel. Daha iyi. Uyup ne yapacağız da ya?
Hocam o zaman ne yapıyoruz?
Ben plank yapıyorum.
Şunu al. Şunları al. Şunu al. Çantadan ne boşaltalım? Şunu boşalt. Şu benim işime yaramıyor. Şunu boşalt. Kazma kalsın.
Tamam.
Tamam. İki tane boş chest alayım yanıma.
Şimdiden hazırlanıyorum ben. Bir,
Neye? Sabah mı?
iki,
Neye hazırlanıyorsun? Söyle, ben de hazırlanayım.
ee, sabah ada turuna gideceğiz ya.
Hangi adaya gideceğiz?
Herhangi bir adaya fark eder mi?
Fark eder tabii. Çok karanlık, çok korkunç.
Yaparım.
Marangozluk beni sarıyor. Sardı.
Benim açlık durumu ne? Susamışım. Biraz su içeyim.
İki tane woodlog olduğu için kabul etmedi.
Oh.
Hemen kıralım ikiye.
Oh. Oh.
Bana bir tane balık avla da balık yap bize ya.
Ya elimde yer yok biliyor musun? Yoksa yapardım. Üf be, ne plank çıkartmışsın ha.
Daha var, iki tane daha var, iki tane daha geliyor.
Şimdi bizim şaka yapıyorsun.
Ne oldu?
Tamam, sıkıntı yok. Zemin için plastik topa, lastiğe, varile veya stiğe ihtiyacımız var. Yüzen zemini oluşturmak için.
Sitemiz yok.
Onun, onun üstünü kaplamak için ahşaba, metale veya...
Varilleri kırayım mı hocam?
Hadi gidek.
Ha, burada da plank varmış. Onu da alayım.
Hadi gidek.
Dur.
Hadi.
Senin üstün dolu mu?
Atladım ben.
Bekle.
Evet.
Ben bir chest, ben de chest alayım, bekle.
Aldım chest'i.
Hepsini aldın mı lan?
Hocam rotayı rotayı söylüyorum. Rota West'e doğru gidiyoruz.
West neresi lan?
West'e değilmiş zaten. Nereye gidiyoruz bile? Oğlum ben niye pusulamı göremiyorum? Ne kadar saçma. Heh.
Şeye attım bir tane pusula. Ona bakabilirsin.
Northwest'e gidiyoruz.
Ben az önce bunlardan şey yapmamış mıydım ya? Dur. Burada birazcık daha plank var. Bunları da atayım. Şuranın düzeni çok önemli.
Hatta bu sefer gemiyi ben sürüyorum hocam.
Aha, kaptanlığı bana mı layık gördün?
Evet.
<laughs> Pis Miço. Bir, bir gıdım da su içeyim. Oh. Kokonatım var mı? Bir de bir de kokonat alıp geliyorum.
Süre, süremiyorum.
Koko koko kokonat, kokonat.
Oğlum küreği al, küreği.
Kürek araba şeyin içinde lan.
Almıyor, buga girdi. Heh.
Ya nasıl buga girdi ya? Ben anlamıyorum ki seni ya.
Evet.
Evet chat. Gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun? Beni almadın. Beni almadın.
Sen kimsin? Hadi yönlendir beni.
Kompes. Nereye gidiyoruz?
İleri götür beni.
West'e mi gidiyoruz?
Ben biliyorum nereye gideceğimizi. Sen beni biraz Northwest'te.
West'e mi? West'e mi gideceğiz? Northwest. Şuraya. Tamam. Ne yapacağız Northwest'te lan? Ada yok Northwest'te.
Var var. Ben görüyorum.
Uzaktaki mi?
Evet.
Ride along dedim. Aa, oturdu.
Hele güne. Hadi bir şarkı patlat. Hadi Miço, eğlendir beni.
Ada sahillerinde bekliyorum. Riding'i bırak kardeş. Northwest'e gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Sen kompesi göre görüyor musun? Ha şuraya da. Aa, altımızda köpek balığı var.
Hani ona mızrak atsana, bir şey yap ona ya.
Şerefsiz. Geziyor bak. Küçük mızrağım yok ki hiç ya.
O öldürmesin bizi. O bize bir vurursa uçarız.
Huu, uçtuk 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 <laughs> uçtuk.
Tam şu şekil. <laughs>
Çabuk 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 çabuk. Oturayım ben aşağı.
Geliyorum.
Köpek balığı sesi geliyor.
Onu, onu bir uzaklaştırsana bizden ya.
Nasıl uzaklaştıracağım?
Dur, zikzak çizeyim de aklı karışsın.
<laughs> Benim bütün dengem şaştı. Biz hangi ada? Oo, ne oluyor lan?
Oğlum köpek balığı vuruyor işte bize sabahtan beri.
Ne oluyor oğlum? Sür sür, hızlı sür.
Aday süremiyorum. Durmadan düşüp düşüp duruyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak hiç benim başıma böyle şeyler gelmiyor daha sürerken.
Çünkü kaptanın iyiydi.
Hadi lan. <laughs> Haydi sola sola, nereye gidiyorsun? Sola doğru git.
Köpek balığını şaşırtıyorum.
Köpek balığı gitti. Ben gelirse sana haber vereceğim, tamam?
Vermene gerek yok zaten. Düşüyorum, anlıyorum öyle.
<laughs> Aa, gemide hook varmış lan. Hook'u bağlayabiliyoruz o zaman bunu iple.
Evet.
Niye yapmadık şimdiye kadar?
Ne bileyim. Ne kadar kaldı kaptan?
Yarım mil. üç yüz ona doğru devam.
Ben göremiyorum. Farkındasın değil mi?
Tamam, sollu git biraz.
<laughs>
Sollu git, sollu git. Döneceğimiz, döneceğimiz zaman da Southeast'e gideceğiz, unutma. Güneydoğu'ya.
Kaptan sensin.
Buradan ver elini Mardin.
Ben sadece kürek çeken adamım. Ben köleyim.
Ey tayfa.
Yeni bir şey yapsana. Tempolu çektir. Hadi.
Ne, nasıl diyeyim? Ne, ne diyeyim?
Tempo tuttur işte.
Çek.
Hurra!
Çek. Çek.
Hurra!
Çek.
Huu!
Çek.
Huu!
Çek.
Huu!
Çek. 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 Çek.
Geldik mi kaptan?
Çek. Devam, devam, devam. Çalış pis köle.
Ada gözüktü.
Lan keşke leather'ı leather'ı atmasaydım, sırtına kırbaçla vururdum vallahi. Deri kayış.
Yani fantazine.
Çek. <laughs>
Oğlum bu ada küçücük bir ada gibi duruyor.
Sen getirdin bizi buraya. Çek. Çek.
Bu arada, bu arada buradan ilk adamıza dönsek daha iyi ya. Daha yakın ilk adamıza.
Aynı mesafede lan.
Ya sağımızda kalan yer ilk adamız mesela. Sağ arkamızda kaldı.
Neyse buradan gemiye gideriz ya. Sıkıntı. Gemiye. Büyük gemimizi neremizde? South West'imizde kalıyor. Biz South East'e gideceğiz. Şöyle gideceğiz.
Şu iki direğin arasından geçebilir miyim? Yok, denemeyeyim hiç.
Geçersin.
Kalırız malırız gerekiyor. Kaptan altımızda bir tane bir şey var. Kocaman bir balık.
Ne balığı?
Bilmiyorum.
Bunu nasıl serbest bırakıyoruz? Vurarak mı?
Neyi?
Varilleri.
Evet.
Aha.
Kaptan bu adada çok yengeç var. Gel bunları avla.
Dur dur, varil çıkarttım. Varil varil. Kıyıya varil getiriyorum. Oo, güzel yengeç varmış.
Benim silahım yok onlarla kapışacak.
Köpek balığı var lan burada o. Silahın mı yok?
Bir parça aldı herhalde senden.
Yok yok, alıyordu ama vallahi ucundan yırttım ha. Gel şimdi sana silah. Muydu lan? Nasıl koyacağım bunu? Böyle koyacağım. Tab diyeceğim, bu değil. Sıradaki şu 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 şu.
Lan ısırıyor. Lan buga girdim. Ölüyorum.
Evet. Refined Spear. Gel burada kazmamı da alayım. Nerede lan o? Öldü bu bir. Aa, ölmemiş. Tamam, bu öldü bir. Bu iki. Yerde anemon var. Dikkat et burada.
Ya bıçağımı alamıyorum teknenin üstünde. Buga girdi.
Tekneyi birazcık daha çek içeri.
Ama abi böyle olmaz ki bu.
Akşama krepeti var. Burada bir hemen bir ateş yak.
Tekneyi bir ters çevireceğim. Tamam.
Bıçağın düşsün diye mi yaptın? <laughs>
Tamam. Evet hocam. Hadi. Loot. Ne bulursak alıyoruz adadan.
Bir ateş yaksan da bir şey yapsak.
Ya hocam sen de ateş yakabiliyorsun. Niye her şeyi ben yapıyorum ya?
Ben yapamıyorum. Sen tayfasın oğlum.
Allah Allah. Aha rak buldum. Başla.
Rak var zaten rak.
Vur. Vur.
Şey mi var lan? Kaya mı? E, büyük kaya mı?
He.
Nasıl yakacağız ateş?
Hı.
Ateş yakmaya bakayım ben. İlk defa ateş yakacağım. Hayır. Dört tane çubuk. Bir.
Bir de ateş yakıcı yapman lazım.
Ya onu almadık değil mi yine ya? <laughs> Her şeyi al al al. Onu alma ya. Dur bakayım nasıl vuruluyormuş kayayla. Ah. Ben vuramadan öldürdü lan.
Başka rak var mı rak?
Domuz var, domuz var, domuz var.
Avla deli deli.
Yukka var, yukkadan ip yap.
Lan domuz geliyor. Beni korusana.
Ben burada başka domuz peşindeyim.
Ya bak benim silahım yok. Benle bulaşma, bana bulaşma ya. Ya illa baltayla kapışacağım seninle ya. Öldüm anasını.
Benim mızrağım çok iş yapıyor ya. Disgusting ya. Bu arada adanın her yerinde plank plank var ha. Haberin olsun.
Bana bir mızrak versene, var mı fazla mızrak?
Yok, ben bir tane Refined Spear yaptım, onunla kapışıyorum.
Ben baltayla vuruyorum, hiçbir şey yaramıyor.
Nerede domuz?
Şu diğer tarafta baktım yani.
Tamam dur, ben onu öldüreceğim. Sen git buranın düzenini kur, tamam? Gel. Böyle şeyler böyle şeylerin böyle şeyler kapta, kaptanların işi.
Ne düzeni yine bana ne yıktın ya. Ateş yaptın mı sen ateş?
Hayır yapmadım. Böyle şeyler kaptanların işi. Sen burada düzen kur, tamam?
Ben, ben, ben sana ateş yapacağım.
Sen ateş yap. Ben geliyorum hemen. Nerede o domuz?
Kendini bir şey zannediyor bu da var ya.
Nerede o domuz?
Gece,
O domuzu getirin bana.
gece uyurken kafasına vuracağım baltayla.
<laughs> Aha buldum domuzu. Aa! Yılan ısırdı.
Pipini ektik, sıkıntı yok.
Pipini ektik de.
Rahat uyu. Pipinimiz var.
Oğlum bu tersten ne yapıyor lan bu? Of çok güzel avcıyım. Vallahi çok güzel avcıyım. Billahi. Ne yaptım biliyor musun? Domuzun götüne taktım bu şeyi, mızrağı. Sonra o koşarken peşinden koştum. Mızrağı tekrar alıp bir daha taktım.
Helal lan sana.
Ya.
Fırtına çıktı. Bir ay. Oo! Bir şey söyleyeyim mi? Yılan bir kere daha sokuyordu. Ucundan yırttım.
Şey olmaz zaten bir, bir kere şey yaptın, zehirlendin.
Oo, sivilceler çıktı bir sürü.
Aa, beni oyundan attı.
Oyundan attı. Kaç dakika olmuş bakayım bir. Ona göre bölümü tamamlayalım. Yeter bu kadar. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hem biz bir tekrar bağlantı kurmaya çalışalım. Hem de devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın.